iPhone on üç tepki alacak tasarımı ile karşımızda. Haberin detaylarına geçmeden önce aşağıdan bir saniye videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Apple'ın yeni canavarı iPhone on üç çok tepki alacak tasarımı ile karşımıza çıktı. Cupertinolu firma yine aynı tasarımı kullanacak gibi görünüyor. Apple, bu yıl bir aksilik olmazsa Eylül ayında iPhone on üç serisini piyasaya sürecek. Ancak, bu yılki yeni iPhone'da büyük değişikliklerin olmayacağı söyleniyor. Ortaya çıkan iPhone on üç görseli, Apple'ın H T C gibi politika izleyeceğini gösteriyor. Yıllarca aynı tasarımı kullanmasından dolayı eleştirilen H T C, bunun bedelini ağır ödemişti. Şimdi bedel ödeme sırası Apple'da gibi görünüyor. Gerçi Apple'ın kullanıcıların öyle sadık ki, firma aynı telefonun ismini değiştirip satışa sunsa yine yok satar. O yüzden iPhone on bir ile başlayan iPhone on iki ile devam eden tasarımın iPhone on üçte de kullanılması pek eleştirilmeyebilir. iPhone on üçün tasarımına baktığımızda iPhone on ikinin hafif makyajlanmış hali diyebiliriz. Deniz mavisi rengi ile görünen telefon daha koyu tonlara sahip olacak. Özellikle kamera çerçevesi eski modellere göre daha karanlık olacak ve lensleri görmek zorlaşacak. Yine iPhone on ikideki kamera dizilimini kullanacak olan Apple, lenslerde küçük iyileştirmeler yapıp diyaframı biraz daha açacak. Onun dışında büyük bir kamera yükseltmesi olmayacak. Dünyanın en hızlı yonga seti Apple A on beşten beslenecek olan telefonda dört gigabayt RAM bulunacak. iOS on beş ile kutusundan çıkacak olan on iki bin T L'lik iPhone on üç çentik konusunda bu yıl bizleri sevindirecek. iPhone X ile gelen çentik nihayet bu yıl biraz küçülecek. Apple'ın çentiği kaldıramaması Android telefonlardan üç dört yıl daha önde olmasından kaynaklanıyor. Şu an piyasadaki hiçbir Android telefonda Face I D'nin beslendiği TrueDepth kamera sistemi yer almıyor. TrueDepth sisteminin Yobuk'un Kinect'inin küçültülmüş halinin olduğunu belirtelim. Apple, ekran konusunda Samsung imzalı L T P O ekran kullanacak. Bu ekran nihayet yüz yirmi hertz tazelemeyi destekleyecek. Android'de orta segmentin bile doksan hertz'e geçmesine geç cevap veren Apple, yeni modellerinde ProMotion adıyla süslediği yüz yirmi hertz'lik X D R ekran kullanacak. Bu ekran özünde O L E D panelli olacak.